Bağış.
Bırakırım. Bak dört dört.
Onu da bağışlayayım.
Bu işe bağışlamazsın. Oyun bu.
Bağış, bağışlıyorum.
O bağışladığın umurumda bak.
Ne dört dörde mi oynuyorsunuz?
Ya dört dörtlük bitti gene.
Tabii canım. Dört dört abi yazdı kafadan beri itiraz ediyorum. O yok diyorum, yok diyorum, hala yok.
Ne yok diyorsun?
Bildiğini okuyor. Yok öyle.
Hadi bir oyun oynayın kim yenerse o getiriyor.
Yok öyle. Kabul edecek. Doğrudur diyecek, oynayacağım.
E zaman da bir oyun.
Yoksa oynamam.
E tamam bir oyun.
Yeneceğim şimdi diyecek ki ben beş yaptım diyecek. Onunla mı uğraşacağım?
Ya şimdi bir oyun oynayın. Kim yenerse onundur.
Abi budur. Bağışladım, bağışladım yok. Oyunun hakkı, adaleti o.
Bağışladım yok Nuri. Sen de ne hamam parası mı bağışlıyorsun?
tamam bağışladım ya bağışladım.
Bir oyun oynayın hadi.
Ha. Geç öyle bağışladım yok.
Son bir oyun. Bütün yeteneğinizi koyun ortaya.
Neyi bağışlıyor ya? Oyunun adaleti o.
Abi adalet, adaleti de sikeyim bu elimde.
Doğrusu o.
Arkadaş ne kavgacı adamlarsınız siz ya. Atan galip ona göre düzgün oynayın.
Onu da yanaşmadım bak. Geç bir tane. Şiş. Amına koyayım. İki saatte bir tanesi gelmiyor. Ne, ne
Ha geldi. Gelmiyor dedim duydu seni. Gel senin üstüne kapandı.
Şiş.
Aa, altı kapı. Tövbe kapısı kapandı.
Aç aç.
Yok ama gitmiyor amına koyayım. Şuraya bak. Gene ibnelik yapacak bu zar ha. Yek.
Ses yek oyna.
Ha ya var.
Lak luk yok.
Var var doğru.
Hayret bir şey.
Biliyorum da bu zar bir ibnelik yapacak. Ha. Bu zar bir orospuluk yapacak. Bunu cebine koy istersen. Ha? Bu peş. Ha bu da.
Sen onu şimdi niye vurdun da başına iş aldın?
Kapatmıyor ya. Bu şeş. Bu da.
Daha ne istiyorsun?
Cins ya.
Dört iki.
Bir, iki, üç, dört.
Aha. Aha.
Bir, iki. Beş oldu. Dört dörtlük beş oldu.
Ne demek ya?
E dört dörtlük beş oldu da. Dört dört dedim sana. Bak beş oldu.
Bu yenisini oynamıyoruz mu?
Hayır o bitti işte bu oyunda.
Nasıl yani?
Ya sen biliyorsun ne olduğunu. Ne nasıl yani? Beş oldu bu.
Öyle mi? O zaman aynı set set oldu o zaman.
Ne set seti ya?
Evet.
Bir oyun, bir beş sen aldın, iki beş ben aldım.
Hayır demin iki set üst üste aldım ya.
Hayır. Bir beş sen aldın, iki beş üst üste ben aldım.
Hayır, hayır.
Bak ha orada bak.
İki set üst üste ben aldım, tamam mı?
Bak bak. İki set ben aldım.
Üçü gene mi oynayacaksınız dedi Hayrettin.
Gel. Aynen öyle.
Şimdi madem öyle her şeye rağmen
Hayır hayır her şey her şey içindeydi. Böyle. Vallahi sen alma hoş umurumda değil. Yenildin ya. Mesele o.
ne alaka ya?
Mesele o. Ben sana bir şey al demiyorum. Yenildin abi. Bunun ötesi berisi yok. Yenildin. İki beş ben yaptım, bir beş sen yaptın. Bu kadar basit.
İki beş ben yaptım. Bir beş sen yaptın şimdi.
Ya bu arkadaş şeker miydi? <laughs> Kaymak mıydı? Ne boktu belli değil ya.
Allah Allah. Bu ne zaman bitecek demedin Hayrettin de. Bu böyle gider de gider de.
Aynen.
E siz yatsıya kadar oyun oynayacaksınız. Benim yolum uzun.
Ya bir birlik. İkinci beş yaparken Hayrettin dedi ki ne dedi ne zaman bitirdin?
Bitirmiyorsunuz bir türlü.
Bir beş daha yapacağız.